Bu ülkede yaşayıp da Baileys'i bilmeyen ya da içkiyle birazcık arası olan herkesin Baileys'i bildiği bilir. Bunun hikayesi nasıl çıkmıştır? Geçen gün Baileys'in hikayesini izliyordum. Hikayenin çıkışı muhteşem. Yaratıcılık dediğimiz, ticari kafa dediğimiz şey böyle bir şey. Baileys'i çıkaran adam, yaşlı bir beyefendi, anılarını anlatırken şöyle diyor. <clears throat> Diyor ki bir Jameson Irish Whiskey ile kremi karıştırsak, British kremi karıştırsak nasıl olur falan diye düşündüm diyor. Karıştırdık diyor, çok kötü bir tadı vardı diyor. Sonra gittim diyor, Cadbury'nin diyor çikolata tozunu aldım diyor. Onunla karıştırdım. Fena olmadı diyor. Biraz şeker kattım diyor. Daha güzel oldu diyor. Sonra biraz daha oynadık oranlarında falan diyor. Bugünkü Baileys'e ulaştık diyor. Hoşumuza gitti diyor. Ondan sonra gittik bir şirkete diyor. Ya diyor bizim bir şeyimiz var diyor. Ürünümüz var, dener misiniz? Götürdük diyor. Hani biz sample'a, adam şişeyi elimizden aldı, dikti ağzına diyor. Güzel dedi diyor, şişelemeye başladık diyor. İsim ne olacaktı diyor. Ben düşünüyorum düşünüyorum. Benim sokağımda bir tane bir yer vardı, Baileys. İsmi çok hoşuma gidiyordu. O ismi koydum diyor. Oldu bitti diyor. Yaratıcılık böyle bir şey. Var olan bir şeyden bir şeyi çıkarabilmek ve onu paraya çevirebilmek. İşte ticari zeka dediğimiz, ahlak dediğimiz şey de buradan geliyor. <clears throat> İlle bir şeyi sıfırdan bulmanız gerekmiyor. Var olan bir şeyi birazcık değiştirebilmek size milyonları kazandırabilir. Siz öyle bir insan mısınız? Niye öyle bir insan değilsiniz? Dünya kadar şeyimiz var. Mesela geçen gün bir gittim. <clears throat> Aldi'de mi, Lidl'da mı ne? Bizim gözlemeyi adamlar Yunanlar paketlemişler, bize kaktırıyorlar. Hem de kötü bir şekilde. Bunu yani dünya kadar gözleme evimiz var. Bunu dondurup paketleyebilmeyi başarabilen bir tane Türk kadını, Türk erkeği yok şu anda gibi gözüküyor. Yani düşünün, yaratın. Bu işin içindesiniz. Doğru mu? Bir dondurmayı başarın. Donukken pişirilmesini başarın. Sonra da gidin Tesco'nun, Nesco'nun, Aldi'nin, Lidl'ın, Waitrose'un kapısını çalın. Bizde böyle bir ürün var, ister misiniz deyin. Kim bilir? Belki bir dünya markasına olmak için bir kapıyı aralamış olursunuz. Belki o gün beni hatırlarsınız. Gel lan sana bir çay ısmarlayayım dersiniz he. <laughs> İyi bakın kendinize. Çok iyi insansınız. Hak ediyorsunuz başarmayı. Başarabilecek gücünüz de var. Aklınızda, zekanızda, desteğinizde. Bunu asla unutmayın. Arkanızda ben olmasam bile 80 milyon en azından var. Bunu hiç unutmayın. 80 milyon olmasa bile <clears throat> çocuklarınız, eşiniz, akrabalarınız size köstek olmak için arkanızdalar. Başarmanız için de. İyi bakın kendinize tekrardan. Muhteşemsiniz.